Alo.
Ayça.
Osman.
İyi misin?
İyiyim. Mete'yi görmeye gittiniz mi?
Evet gördük.
Nasıldı?
İyi, çok iyi. Yani en azından bizim karşımızda öyle duruyor. Gözü seni aradı hep. Sana çok selam var.
Kapatmam lazım.
Yukarıda sıkıldı. Biraz da burada yatsın. Telefon mu çaldı demin?
Evet, evet.
Kimmiş arayan?
Okuldan arkadaşım anne.
Telefonu kim aldı?
Ben
Hangi parayla?
harçlıklarımla biriktirmiştim. Zaten çok pahalı değil ki. Telefon için sürekli komşuya gidip duruyorduk. Kadın artık surat asmaya başlamıştı. Babacığım, sen nasılsın? Daha iyi misin?
Ben iyiyim de annen hakkında bir şeylerden bahsetti. Çok canım sıkıldı.
Sen otur bakayım şuraya. Sana diyeceklerimiz var. Şimdi aç kulağını, diyeceklerimizi iyi dinle.
Alo.
Osman.
Ayça? Bir şey mi oldu, iyi misin?
Osman. Beni evlendiriyorlar.
Ne yapacak? Nereden çıktı bu şimdi ya?
Uzaktan tanıdığımızın bir oğluyla.
Ama sen okuyorsun da Ayça.
Okul bitince evlendireceklermiş. Diplomamı aldıktan sonra Ayvalık'a yerleşecekmişim. Orada yaşayacakmışız.
Ha, tamam bak sen üzülme şimdi. O vakte kadar Mete de çıkmış olur. Bir çaresine bakılır ha.
Osman, ben Mete'yi seviyorum.
Biliyorum, biliyorum Ayça. Bak Mete de seni çok seviyor.
Kapatmam lazım.
İyi geceler.
Başını bağlayıverecekler değil mi kızım?
Eski kafa işte.
Kimle konuşuyorsun sen? Ayça aklını başına topla.
Anne. Anne ne olur bana bunu yapmayın. Lütfen. Ne olur anne.
Anne bak kendini benim yerime koy ne olur. Seni istemediğin biriyle evlendirmek zorunda bıraksalar ne yapardın? Ha? Anne lütfen sen benim annemsin, anla beni ne olur.
Sen babanla nasıl evlendim sanıyorsun? Bak başka çare yok kızım. Ben Betül'le konuştum. Ayça'yı rahat bırak dedim. Mete olayı bitti dedim. Hem Ayça sözlü sayılır. Yakında evlenecek dedim. O da o zaman tamam dedi.
Demek öyle dedi ha? Demek tamam dedi. Yani Betül Hanım beni affetti öyle mi?
Kapattık bu işi böylece.
Çok iyi anne. Çok güzel. Peki sen kendini bana affettirebilecek misin anne? Ha? Sen kendi anneni affettin mi anne? Ha?
Sen ne diyorsun be?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.